Selamlar. Bilmiyorum girişte fark ettiniz mi? Bütün kanal baştan aşağı değişti. Bir sıfırladık. <laughs> Ya aklımda bir şeyler var. O aklımdaki şeylere coştum ve anlık bir kararla baştan aşağı her şeyi yıktım attım ve temizledim. Sonra yeniden düzenledim. Neden yaptım? Çünkü bir kere hiç şov falan yapmadan diyeyim. Bunların en başında, bunları yapmamdaki motivasyonumun en başında şey var. Yapabiliyorum, neden yapmayayım <laughs> var. Ondan sonra da biraz daha şov sebepler geliyor. Bunlardan biri, buradaki kayıtları sadece arkadaşlarımla paylaşıyordum. Niye böyle yaptığımı düşündüm. <laughs> Hani ne bileyim, benim minik bir tane Twitter hesabım var. Orası zaten böyle bir konfor alanım gibi bir şey. Zaten buradaki kayıtların, buradaki konuştuğum her şeyin tweet hali de <laughs> orada duruyor. Orası biraz şey gibi oluyor, böyle backup gibi. Hani orada mesela aklıma bir şey geliyor. Yazıyorum. Ondan sonra ondan o kafama takılıyor. Onun da ses kaydı çıkıyor ortaya. Süreç biraz böyle bir işliyor. Neyse. Orada paylaşıyordum normalde bu kayıtları sadece. Şimdi biraz daha yabancılara açmak istedim. O yüzden hani yabancılar da tam olarak gelmeden önce böyle biraz bir ortalığı bir toparladım, düzenledim. İsimler falan koydum ha. Bak böyle her şeyi sıraya dizdim. Sanki çok uğraşmışım gibi. <laughs> 3-4 dakikada hallettim hepsini. Neyse işte. Bunu da şeyden yaptım ya. Zaten böyle hayatımın her alanında konfor alanımdan çıkmamaya özen göstermiyorum aslında. Çıkmıyorum bu tür alanlardan. Hep böyle rahatlığıma önem veriyorum. Burası da benim biraz oyun alanım gibi. Böyle bir parkım gibi benim burası. Burada hem özgürüm, hem istediğim şeyleri yapıyorum, hem bir şeyler söyleyip duruyorum. Saçma sapan önemsiz şeyler anlatıyorum falan. Onları da bari şey yapmayayım yani dedim.
Zaten bilen insanlarla paylaşmayayım dedim. Daha da fazla ya işte öyle yani. Çok da önemli şeyler değil. Yani böyle şey amacım var biraz. Bu kanala biraz bir özen gösterme. Biraz bir değer verme. Benimdir bu alanlarım. Format hep böyle olacak bu arada. Görüntü odaklı bir site içinde görüntüsüz bir kayıt olacak. Saçmalık ama böyle olacak. Ama birkaç ay sonra, bu ay bugün Ocak, aynen Ocak, Mart, Nisan gibi görüntülü videolara başlama planım var. Onlar hakkında süper şeyler kurdum kafamda. Her an onlar çok güzel olacak. Onlara başlayacağım birkaç ay sonra. Onlarda yüzüm olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bakacağız onlara. Ama görüntülü olacağı kesin. Bu devam edecek. Bir şeyler anlatma. Böyle formatlara ayırdım biraz. Yani format gibi ayırdım. Bu mesela 11. bölüm olmuş. Oha. Hayatımda bu kadar uzun devam ettirebildiğim tek şey <laughs> bu olabilir. Onun dışında böyle işte. Yani bir remake geldi. Asla remake denmiyor buna. <laughs> Salladım. Evet neyse. Bugün de bu gece de biraz keyifli gibiyim. Niyeyse yani belli bir sebebi yok. Sadece öyle oldum. Böyle işte. Bu 11. bölüm, bu da böyle bir yenilenmeye, bilgilendirme oldu. Bir şeyler de anlatacağım, aklımda var. Başka bir şeyler daha diyecektim. Kayıt tuşuna basmadan önce aklımda vardı yenilenmeyle ilgili. Ne diyecektim? Düşünmeden önce başka saçma şeyler, yani düşünürken başka şeylerden bahsedeyim. It's Always Sunny in Philadelphia bitirdim. Böyle asla duygulara hitap etmeyen bir dizi olmasına rağmen çok özel bir yere oturdu bende. Müthiş bir diziydi. 15 sezon. Böyle kaç? 2-3 haftada falan bitti yani. Çok şaşırdım. Ama çok iyi bir dizi. Aşırı komik. Çok güldüm.
Öyle işte. Bitirdiğim bir dizi daha oldu. <laughs> Bu kayıtlara devam edeceksem bu boşlukları biraz azaltmaya çalışacağım. Bunu gerçekten yapmaya çalışacağım. Yani böyle saçma sapan <laughs> atıyorum. 2 dakika böyle sessizlik var. Olmaz yani. Zaten hiç görüntü yok. Bari sessizlik olmasın. O kadar da <laughs> şey yapmayayım. Evet neyse ya. Yenilendik işte, o kadar yani. Daha fazla insana açılacak burası. Büyütmeye çalışacağım mı bilmiyorum. Kendi kendine büyürse büyür. Ben özel bir çaba sarf etmeyeceğim bununla ilgili. Ama başka insanlara da açacağım. Niyeyse bu aralar böyle yeni insan tanıma perilerim geldi. Hayatımda ilk defa bu Twitter kalıbını kullandım. Bir şey perileri. Neyse, su içeceğim şimdi bir dakika. Ay, özür dilerim ağzımdan gelen sesler için. Burada saat şu an gece 3.15. Şu an benim olduğum. Neyse saat gece 3.15. O yüzden biraz sessiz. Böyle fısıltılı fısıltılı gibi. Fısıltılımsı. Evet öyle işte, yenilendik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer üşenmezsem buraya bir şey efekti koyacağım. Böyle bir parti, patlama, kutlama hedefi böyle hu tarzında. Evet neyse. Geçelim benim konuma. Geçen kaydın başında bahsettiğim Twitter hesabım var ya. Dertlendim yine böyle bir gece. Kendim hakkımda düşüncelere, sorgulamalara daldım. Ve ne kadar korkak bir insan olduğumu düşündüm. Hayatımda tanıdığım en korkak insanım ben. Çok fazla korkak insanla da tanıştım ama ben kadar kimseyle tanışmadım sanırım. Bu beni çok fazla rahatsız etmeye başladı. Yani böyle her anını korkarak geçirmek, bilmiyorum aslında korkmak mı denir buna ya? Şu an aklıma geldi de bir gerginlik yani, böyle bir güvensizlik hissediyorum. Sokakta yürürken bakkala, insanlara, manava, ne bileyim işte dümdüz karşıdan gelen insana, metroda otururken sağ çaprazımdaki insana, hepsinden korkuyorum.
Bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Bunun nedenlerini düşünmeye başladım. Çünkü böyle olmaması gerekiyordu. Ailem hiç böyle bir de insanlar değil. Yani hiç böyle pısırık, pasif insanlar değil. Hepsi son derece kavgacı, gürültülüdür. Sesleri çok çıkar. Özellikle babamın. Kardeşlerim de o şekil. Annem de gerektiği yerde, yani hepsi gerektiği yerde böyle bir şey yaparlar, parlarlar. Kimseden öyle korkuları falan olmaz yani. Güçlü insanlar. Yani böyle bir aileden benim gibi bir pısırık çıkması çok ilginç. Çok ilginç mi bilmiyorum ama bana ilginç geliyor. Yani benim zayıflığımın nedenlerini arıyorum ben. Belli bir sebep bulamıyorum. Neden böyle oldu? Neden böyle bir karaktere sahip oldum? Eminim demeyeyim de bunun hakkında böyle bir profesyonel destek almam lazımdır belki. Hatta büyük ihtimalle lazımdır. Ama <laughs> psikoloğa gitmem gereken diğer nedenlerim gibi bunu da onların arasına koyacağım. Ve bunun hakkında da profesyonel destek almayacağım muhtemelen. Bu saçmalık. Ben uykum hakkında, özgüvensizlik hakkında, sosyal sorunlarım hakkında, zayıf karakterliğim hakkında. <laughs> Ne yapıyorum ben şu an? Bu kadar, oha, bu kadar da saymamam gerekiyordu. Bunları açmamam gerekiyordu. Neyse, var işte bunlar ya. Herhalde benim ve ay bir an çok fazla sesim çıktı. Ben ve benden sonraki nesil. Hayır, yine olmadı cümle. Benim neslim ve benden sonraki neslin en çok çektiği bunlara ne deniyor bilmiyorum. Yanlış bir şey de söylemeyeyim şimdi. Mental sorun değil. İşte sorunlar genel olarak. Genel üst başlık olarak sorunlar. Çok çekiyoruz bunlardan. Biliyorum, çok fazla görüyorum. Çok fazla tanıdığım insanlar da var. Yakın arkadaşlarım da var.
Niye böyle olduk? <laughs> Bilmiyorum. Yani 95 sonrası doğanlar mı denir buna? Bilmiyorum işte. O aralardan sonra böyle bir şey olduk ya. Çok fazla sorunumuz var yani. Anlamıyorum. Yaşlı insanlarda neden mesela hiç sosyal sorunlar yok? Bunu ilk defa şu an bu soru aklıma geldi. Gerçekten belli bir yaş üstün insanların hiçbirinde sosyal sorun olduğuna rastlamadım. En fazla sosyal eğitimsizlik var ki o da bizim ülkenin bir sorunu. Bilmiyorum başka ülkelerin insanlarında var mı? O kadar fazla gözlemlemedim. Ama yani bilmiyorum. Bizim 35 yaş üstü sosyal olarak çok eğitimsiz. Ama sosyal sorunları yok. Gayet de sosyal olarak çok aktifler. Maşallahları var yani. Su içtim yine. Evet işte bu bölümde bundan bahsedeyim dedim. Ağlama duvarıma. Bunun hakkında ağlayayım dedim. Bunun çözümünü düşünüyorum ya. Bir çözüm var mı bilmiyorum. Kendim bildim bileli böyleyim yani. Zayıf karakterliyim. Ve korkarım. Korktuğum çok fazla şey var ya benim. Karanlık mesela yani hala. Küçüklüğümden beri. Işıksız uyuyamıyorum hiçbir şekilde. Geceleri genel olarak geceleri durmayı daha çok seviyorum. Mesela geceleri yaşamayı daha çok seviyorum. Ama geceleri daha çok korkuyorum. İşte ya mesela evde çıkan küçücük bir ses bütün uykumu kaçırabilir. Mesela şu an bulunduğum odada bir gardırop var. <laughs> Yani geceleri açmaya korkarım. Yatağımın altına asla bakamam. Bir ara temizlemem gerekiyor yatağımın altını. Gündüz vakti temizlerim. Ama bakamıyorum yatağımın altına. Bilmiyorum ya mesela bunları bu tür sorunları olmayan, bunlara sorun denir mi ya? <laughs> Denir değil mi? <laughs> Yok canım, gayet normal. <laughs> Yok neyse. Bunları acaba yaşamayan birine bunları anlattığımda ne düşünüyor? Bunu merak ediyorum. Mesela arkadaşlarıma falan anlattığımda ya hadi abicim falan diyorlar mı? İnanıyorlar mı? Veya şu an bunu dinliyorsan pek sevgili dinleyici ve bu tür şeylerin yoksa korkuların, zayıflıkların falan, inandın mı? Ne düşündün merak ettim. Üşenmezsen falan bir şey yapıver, bir yorum yapıver bakayım. <laughs> Artık böyle burası. <laughs> Neyse. Çok saçma bir kayıt oldu. Ama artık böyle. Son kayıtlarda mesela çok fazla dertlerden, depresif şeylerden, karanlık şeylerden bahsediyorum. Bunlara devam. <laughs> Ama bunun dışında şeyler de olacak tabii. Ya ben bu kanalı açarken kendi hikayemi anlatacağım demiştim ya. Bu bakidir bu arada. Hiçbir zaman değişmeyecek. Yaptığım şeyleri, yapacağım şeyleri, bunları yapma süreçlerimi her zaman anlatacağım. Ama bunun dışında farklı konseptler de olacak. Onların da isimleri farklı olacak. Mesela şu an farklı isimde bir adet kayıt var. O da devam edecek. Farklı formatlar dediğimde yine bir şeyler anlatma üzerine olacak. Ama spesifik konular üzerine. Ben konular üzerine değil. Benim hakkımda olan konular üzerine değil. Şeyler üzerine olacak. İşte okuduğum bir kitap. İzlediğim film. Yani aşırı klişe, aşırı klişe dünyanın en değerli yorumlarını yapacağım. Gayet heyecanlı. Bunun dışında kendimi kasmamaya çalışacağım. Çünkü geçmiş kayıtları dinlerken biraz kastığımı fark ettim kendime. Yani kendi kendime dedim ki Allah aşkına ne olur bari burada yapma. Yüzün gözükmüyor. Dinleyen zaten bir avuç insan var. Burası senin her şeyiyle senin yerin. Kimse seni yargılamıyor. <laughs> Kimse gelip de sana niye bunu burada yaptın demiyor. Kimse Yani sevmediğim hiçbir şey yok burada. O yüzden istediğim şeyleri yapabilirim yani. Kasmadan. Bunun farkına vardım. Ve artık böyle olacak. Ha, bu arada ne yapacağım? <laughs> Böyle biraz daha derli toplu gözüksün, böyle bir şey gibi gözüksün diye bir tanıtım yapacağım. Tanıtım videosu. Şey fark ettim. YouTube kanal ayarlarını karıştırırken kanala ilk gelen kişinin gördüğü bir video oluyormuş. Tamam mı? Onu da böyle mesela ilk defa bu kanala bastı birisi ana sayfaya. Veya ilk defa da değil, 5. defa falan da olabilir. Bastı, o videoyu görüyormuş mesela. Aynen. Orada göreceğiniz bir video yapacağım. O video görüntülü olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bir tanıtım olacak. Burada neler yaptığıma dair. Böyle. Ay yine, ay aman neyse ya, yaptığımda zaten olacak yani. Bunun hakkında da konuşmayayım 5 dakika. Bir yudum su alıyorum. <laughs> O kadar eğleniyorum ki bunları yaparken. Ha işte şeyi düşündüm ya. Ta belki de 10 dakika önce bir şey diyeceğim dedim, unuttum ya. Bugün eski podcast kayıtlarımızı dinledim. Benim arkadaşlarımla yaptığım böyle bayağı bir kayıt var. Onları dinledim ve şeyin farkına vardım. Ben çok seviyormuşum ya bu işi. Böyle eskiden de yaparken çok coşkulu bir şekilde yapıyormuşum. Yani eskiden ben mesela yazıda yazıyordum bir takım sitelere. Ondan sonra kendi arkadaşlarımla kendi sitemizi kurduk. Oraya da çok severek yazılar yazdım. Hala oradan müthiş arkadaşlarım var. Onlarla güzel işler yaptık. Ben seviyormuşum internette böyle şeyler yapmayı, yazı yazmayı, konuşmayı, video çekmeyi, video şey yapmayı falan. O yüzden dedim ki devam ettireyim. Aynen öyle. Başka var mı bir şey diyeceğim? Bir yudum su alırken bunu düşüneceğim şimdi.
Evet, yokmuş. Teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediyseniz. Umarım güzel güzel uyuyorsunuzdur. <laughs> Başka insanların mesela bazen birisi bazen bir insan geceleri aklıma geliyor, tamam mı? Uyuyor ya böyle gece olunca insanlar uyuyor ya. Aklıma gelmesi, bir insanı uyuyarak hayal etmek çok creepy olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ay aman neyse. Hadi hoşça kalın. Teşekkür ederim.